Siyasi iktidarın duyduğu rahatsızlığı ifade ediyor. E, açık toplum yani eleştiren toplum, e, yani kendisini lideriyle, liderlerle, siyasetçilerle eşitleyebilen vatandaşların ve bu kanallara sahip e, vatandaşların e, oluşturduğu bir dokunu sistemidir. E, bu sistem bütün otoriter ve totaliter yapılarda malum rahatsız edici. E, bir yön taşır. Eleştiriye tahammülsüzlük, tahakküm kurmak, fikir üstüne tahakküm kurmak, suskun toplum, kapalı toplum modelleri şu veya bu vesilelerle yani ister adı komünizm olsun, ister faşizm olsun, ister popülizm olsun, ister Türkiye'deki gibi işte ne diyorlar kendilerine bilmiyorum son dönemde ama İslamcı bir popülizmi belki daha yakıştırabiliriz son dönemler itibariyle. Daha BK'cı bir siyaset asayişçi bir siyaset tutumu olsun. Hepsinin vardığı yer aynıdır. Gerekçeler ne kadar farklı olursa olsun e, burada tahammülsüzlük sadece kendisine yönelik şahsın yani giderinin eleştiri değil, eleştirinin Oynadığı işlevin onda yaratmış olduğu tedirginliktir, rahatsızlıktır, güvensizliktir. Biz bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Tabii söylediği çok vahim Tayyip Erdoğan'ın. Sen bana yolladın cümlelerini okudum tek tek. Ayrıca tekrar internet sitesinden de baktım. YouTube'u sayıyor, Twitter'ı sayıyor, Netflix'i sayıyor. Artık yani cehalette <laughs> işin içine bir kısım giriyor. Bu aslında yeni çağda, yeni dünyada 1990'ları geride bırakmış 2000'lerin dünyasında ana iletişim aracı, bir varoluş aracı, bir ifade aracı. E burada etik sorunlar var mı? E var. Burada yanlış işler oluyor. mu? elbette oluyor. Bütün demokratik sistemlerin ve açık toplumların kısmi risklerinden biridir. Bu o toplumda o riski kendisi telafi edecek yollar bulur.